Borsa Çapkını kanalımdan herkese merhaba dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aselsan'ı inceliyoruz. İncelememize geçmeden önce her zamanki gibi S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak al sat tut tavsiyesi vermediğimizi belirtmek isteriz. Hemen analizimize geçelim bu şekilde. E, şunu da hatırlatalım. E, bu ve bunun gibi videonun devamı için, e, gelişmelerden anında haberdar olabilmek için, analiz videolarımızdan anında izleyip bilgilenebilmek için e, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı da e, unutmayınız dostlar. E, Aselsan'da evet buradaki düşüşler, e, Mayıs aylarındaki düşüşü e, maliyetlenme olarak e, görülebilirdi. Burada zaten G G I ve R S I'da aşırı satım e, bölgesindeymiş. E, biliyorsunuz R S I ve G G I'de bu aşırı satım bölgelerinde maliyetlenme kuralı var. E, sonrasında zaten aşırı yükseklerden de e, satım kuralı var. E, R S I ve G G I'ye göre. E, R S I'de zaten baktığımız zaman e, yaklaşık şuradaki tepe noktalarında aşırı satım bölgesine gelmiş. G G I daha çok e, kısa vadede alım satım ama R S I daha bu şeyde daha çok çalışıyor bu pozisyonda. E, diyerekten burada da tabii bir e, trend oluşmuş bu seviyelerden sonra e, yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Yaklaşık otuz dokuz sıfır dörtten e, yetmiş yedilere kadar gelmiş. İki katına yakın bir e, burada primlenme mevcut. E, burada şu şekilde bir yükseliş ve ardından düşüş, ardından tekrardan yükseliş ve şu anda da tekrar düşüş var. Tabii burada ne yapıyoruz? E, burası bir trend olduğu için Fibonacci kanalımızı hemen bu kanal içerisinde çizelim. Trendin başladığı nokta, düşüş noktası ve ilk zirve noktasından çizmeye başladığımız zaman, evet, başladığımız zaman bu şekilde bir kanal oluşmuş oluyor dostlar trendde. Şunları hemen kaldıralım. Nitekim bu buradaki direnç seviyesiydi. Yani bu şu anda şu şekilde de çalışabilir. Bunu kaldırmayalım aslında. Şu aradakileri kaldıralım. Buradakini görmeniz açısından şunu da şu şekilde yapalım. Şu şekilde de şu en son destek noktası olan şu seviyede bırakalım dostlar. Evet. Bunlar artık yeni trendde bizim yeni destek ve direnç seviyelerimiz. Burası destek, burası destek, burası da şu anki destek konumunda. Kanal içerisindeki destek, destek ve direnç noktaları da bu şekilde. Biliyorsunuz Fibonacci kanalı genelde çalışıyor.
İşlemlerde e, piyasa yapıcılar genelde e, bu Fibonacci kanalını kullanıyor. E, nitekim zaten buralarda da destek ve direnç seviyelerinde mesela bakın burada sıfır yedi yüz seksen altı seviyesinde de aynı şekilde üç sefer dört sefer denemiş. Ardından yukarı yönlü hareketini sürdürüp tekrardan o seviye destek noktasına dönüşmüş. Burada kırılım gerçekleşmiş fakat üç gün kapanış göstermediği için burada e, pazartesi günü on yedi Temmuz ve on sekiz Temmuz'da burada kapanışını yukarıda bir, yapmadığı için dolayısıyla bin altı yüz on sekiz Fibonacci kanalında bin altı yüz on sekiz seviyesinin aşıldığı ve yeni hedeflemenin iki virgül altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesinin içerisinde gerçekleşebileceği düşünülemez. E, çünkü burada üç günlük bir kapanış isteriz biz. E, sonrasında ne oldu? bir ve bir virgül altı yüz on sekiz kanalın arasında fiyat hareketliliğini sürdürüyor. Yaklaşık beş işlem günüdür. Bugün de zaten artı pozisyonda devam ediyor dostlar. Elbette e, buradaki altmış dokuz virgül yetmiş beş seviyesi de bizim destek seviyesi olarak kullanabileceğimiz bir seviye. E, hem kanalın içerisinde hem de e, ana trend olması sebebiyle buradaki destek ve direnç seviyesi, seviyesi olarak altmış dokuz yetmiş beş seviyesini üzerinde üç gün kapanış gerçekleştiği için destek seviyesi olarak kullanabiliyoruz. Hem de güçlü bir destek seviyesidir. Bunun altında elbette fiyat e, aşağılara doğru gelirse e, buradaki Fibonacci kanalının destek seviyeleri kullanılabilir. E, bunu da buradan belirtmiş olalım. Hacime baktığımız zaman da e, burada elbette e, hacim yükselmiş bir yükselişte, fakat şimdi e, bir önceki bu düşüşlerdekinden tabii ki de üstün üst, yukarıda olmasına rağmen yine de yükselirkenki hacme sahip değil. Dolayısıyla e, bir önceki buradaki yükselişteki hacimden daha fazla yüksek bir hacim bekleriz yeni zirveleri görmek için e, diyelim dostlar. E, tabii ki de fiyat hedeflememizi yapalım. E, bu bir virgül bir ve bir virgül altı yüz on sekiz Fibonacci kanalının içerisinde hareket ettiği takdirde buranın aşağısına ve bu destek seviyesi olan altmış dokuz virgül yetmiş beş seviyesinin aşağısına sarkıtmadığı sürece elbette üstteki direnç e, noktalarını aşabileceğini düşünüyoruz. Yani bir virgül altı yüz on sekiz ve iki virgül altı yüz on sekiz kanalının içerisinde, Fibonacci kanalının içerisinde hareketlenme sürdürülebilir. Nitekim faizler de zaten yavaş yavaş hareket ettiği için ve aynı zamanda da bilançolarda da e, iyileşme olabileceğini öngördüğümüz için bu vergi, vergilerde vesaire e, yukarı yönlü hareketliliğini sürdürme durumu yaşanabilir. Şimdi diyeceksiniz ki burada bir çanak var. E, zaten bu tamamlanmış. E, tamam, ayrıca e, asıl çanak burada. Ve fincan, aslında fincan da diyebiliriz buna. Fincan ve kulpu şeklinde. E, buradaki zaten tamamlanmış, e, çarpı iki de yapmış üstüne. E, şu anda yeni trend olarak bunu kullanmamız lazım. Artık bunu kapatıyoruz bu konuyu. Bunun üzerinden yani bu formasyon kapatıldı. Bunun üzerinden bu Fibonacci kanalı üzerinden hareketliliğimizi ve tahminlerimizi sürdürebiliriz dostlar. E, yeni hedeflememiz elbette bir virgül altı yüz on sekiz iki virgül altı yüz on sekiz Fibonacci kanalı içerisine girmesi Artı pozisyon beklenir yani. E, ama elbette altmış dokuz virgül yetmiş beş destek seviyemizde kuvvetli burada. E, bunun altına düşmemesi gerekiyor ki e, yukarı doğru yönünde bu fiyatlamaları bekleyelim. E, tabii ki de net bir fiyat bekleriz derseniz de o zaman yetmiş sekiz virgül yirmi beşin aşılması gerekiyor dört beş işlem gününde. Çünkü buradaki hareket ne kadar uzun sürerse o zaman gücünü kaybedip aşağı doğru e, yönünü çevirebilir. Fakat e, bu e, Fibonacci kanalındaki bu hareketin, bu trendin sağlıklı ilerleyebilmesi için yaklaşık e, dört ya da beş işlem günü daha e, içerisinde buradaki kanal e, üstteki direnç seviyesinin kırılması bekliyoruz. E, bunun kırılımı dahilinde elbette fiyat doksan ikilere doksanlara gelebilme durumu var. E, bunu da söyleyelim arkadaşlar. Diyerekten e, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.